Arkadaşlar merhaba tekrar. West Bromwich maçında e, ben evin yenemeyeceğini, hatta hiç gol atamayacağını düşünüyorum. Bendeki pozisyon güçlerine baktığımızda Preston bu maçı rahat alacaktır. Rahat alacaktır. E, çünkü yani çok ilginç bir şekilde ev gol atamıyor. ikiden iki yazıp geçin derim. Bu maçta pozisyon güçleri bende ilk yarı iki, maç sonucu sıfır çıkıyor arkadaşlar. Ev üç e, maçtır kazanamıyor. Deplasmanda ilk yarı hücum gücü çok yüksek çıktı. bir seksen iki gibi bir oran çıktı. Yani kesin ilk yarı bir tane gol buluyor. Ama ikinci yarıda defansı çok zayıf Amiens'in. E, dolayısıyla gol var oynayabilirsiniz. Ya da ikiden sıfır on iki lira oranı var arkadaşlar, görün. Ee, burada üç kırk beşi falan gördüğünüz zaman zaten ilk yarı mutlaka bir gol vardır yani. Öyle de değerlendirebilirsiniz. Ev mutlaka yenilmeyecektir. ikiden sıfır ideal seçenektir. Lecce ve Vicenza maçına bakarsak arkadaşlar, geçen hafta Vicenza üç tane penaltı kazandı. Bu şekilde berabere kaldı. Yani takımın takım oyunu diye bir şey yok. Resmen bir şike döndü orada. Ben hatta e, deplasmana vermiştim. Yanıldım. Bu maçta da Lecce hiç acımayacaktır. İlk yarı e, en az iki gol vuracaktır Lecce. E, yani birden bir düşünüyorum bu maçı. bir doksan altıda oranı var. Ama e, yine de deplasmanın her şartlarda bir gol bulacağını ve maçın gol varla, yani iki birlik, bakın yedi lira oranı gene gördük. iki bir gibi bir skorla biteceğini, yani ilk yarı iki tane Lecce atacak tahminim. İkinci yarıda bir tane deplasman atıp bu maçı bu şekilde bitirirler arkadaşlar. Kesinlikle üç buçuk üst falan olmaz. Skordan eminim. Çünkü pozisyon güçleri bu maçı iki bir evin galibiyetiyle gösteriyor. Yani deplasman tüm maçlarını kazansa gene çıkamaz artık. Şike mike dönmediği sürece bu maçta dediğim gibi iki bir ile sonuçlanacaktır. İdeal bir seçim. Ee, bu hafta sizin için İskoçya Ligi'ne de çalıştım. Arkadaşlar bu maç gol var çıkıyor. Ama ilk yarım ikinci yarım onu e, çıkartamadım, çözemedim. Hatta maç sıfırdan bir çıkıyor. Yani maçın skoru da iki bir gibi gösteriyor.
Yani acaba ikiden bir falan yaparım diye düşündüm ama sonra baktım ilk yarı pozisyon güçleri eşit. Ya ilk yarı bir bir ya da sıfır sıfır bitecek. Ama ikinci yarı mutlaka goller gelecektir. Çünkü ikinci yarı çok açıkları çıktı bende. Ev bu maçı iki birlik bir skorla kazanacaktır. Hatta şöyle iddialı konuşayım. İlk yer, ilk golü de ya yine reklam çıktı. İlk golü de deplasman atacaktır arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hearts Celtic maçı yani çok gollü geçecekmiş gibi göstermişler ama bendeki pozisyon güçlerinde ilk yarı iki tane gol gözüküyor. Onu da Celtic'in gücü yani bir doksan altıya evinde sıfır seksen beş, ilk yarı iki tane atıyor deplasman. Ama atabilir mi bilmiyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. İlk yarı bir buçuk oynayan bu maça. E, gol var olacaktır ama yani ilk yarıdan mı olur, ikinci yarı mı olur onu çözemedim. Çünkü rakamlar birazcık absürt çıktı bende. E, yalnız Celtic'in burada kesin iki tane gol atacağını söyleyebilirim. üç atar mı onu bilemiyorum ama iki tane atacaktır. Çünkü bir doksan altı pozisyon gücü yani tek kale oynayacak gibi bir şey. Motherwell Hibernian maçı ise yani hiç gol çıkmayacakmış gibi bir şey çıktı. sıfır yirmi sıfır yirmi defans güçleri var. Yani iki tarafta gol yemiyor arkadaşlar. Çok denk iki takım mücadelesi. Ama e, çıkar da olur da bir penaltı olur. Bir tane gol çıkar. E, bu maçı da oynamak istemiyorum. Ama şöyle bir garanti şey söyleyeyim size. İlla oynayacaksanız mesela ilk yarı sıfırına oynayın. İlk yarı kesinlikle gol çıkmayacaktır. Çünkü sıfır yirmiye sıfır yirmi iki yani çok nadir, e, çok kısır geçecek maç. Hatta pozisyon yok gibi bir şey yani. sıfır sıfırın oranı da altı seksen, bir birde dört doksan. Yani biri gol vurursa diğeri de bulacak demektir. Rangers Livingston maçı ise arkadaşlar orana aldanmayın. Bakın bir on yedi vermişler. Handikap mandikap yapamaz. Pozisyon güçleri eşit çıkıyor iki takımında. Yani karambole ev bir tane gol vurursa üstüne yatar. <laughs> Maçta öyle biter tahmin ediyorum. Çünkü pozisyon güçleri hem deplasman hem evin çok eşit çıktı arkadaşlar.
Normalde bu oranı nasıl açmışlar böyle, ben hayret ediyorum. Yani bakın iki sıfır, iki bir, üç sıfır sanki çok şey alacakmış gibi oran açmışlar. Bir tane gol çıkarsa ona dua etsinler. Onu da atsa atsa ev atar. Onu da maçın son dakikalarına taşır diyorum. Çünkü yani sıfırdan bir, bakın iki seksen bayağı az. Sıfırdan birini değiş- değerlendirebilirsiniz.